Özellikle bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Bir fotoğraf paylaşacağım. Hemen ekranda verebilirsem. Çünkü önemli. Bu Olcay Kılavuz'un ziyareti gibi Dilek Ekmekçi paylaşmış. Çok ilginç bir fotoğraf. Onun ardından bir fotoğraf daha vereceğim lütfen. Arkadaşlar bu özel ocakları savcısını hedefe koymasının ardından Ülkü Ocakları Başkanı'nın Devlet Bahçeli'yi ziyaret etmesi. Hemen gelmesini, ekrana gelmesini bekliyorum. Gelecek internet şey. Evet. Bu fotoğraf sevgili izleyiciler. Bu çok önemli bir fotoğraf. Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım Devlet Bahçeli'yi ziyaret etti hemen. Bakalım Ahmet Yıldırım'a ne görev verecek? Olcay Kılavuz'a meclis danışmanı olarak atamıştı ve kendini Olcay Kılavuz'u koruma altına almıştı Devlet Bahçeli. Bu önemli. Bir de bir fotoğraf daha vereceğim. Önemli bir fotoğraf. Şunu ekrana vereyim. Özellikle bakın bu toplantıdaki fotoğraf karesini göstereceğim size. Hemen şöyle gelin. Tüm emniyet müdürlerinin üzerinde, üst düzey emniyet müdürlerinin önünde sevgili arkadaşlar, emniyet mahrem yapılanması. Bu fotoğraf durup dururken kamuoyuna servis edilmiş bir fotoğraf değil sevgili izleyiciler. Bakın özellikle rastlantı değil bu fotoğraf. Ali Yerlikaya'nın önünde de bu açık ve diğer emniyet müdürlerinin önünde de açık. Bu fotoğraf özel olarak kamuoyuna gönderilmiş bir fotoğraf. Birilerine mesaj veriliyor. Açıkça söylemek gerekiyor ki bu emniyet mahrem yapılanması sevgili arkadaşlar, fetö yapılanması değil, onu söyleyeyim önce. Bu aslında milli damar yapılanması ki Dilek Ekmekçi de öyle görüyor. Mehmet Ağar, Süleyman Soylu yapılanmasına yönelik olarak yani bir cisim yaklaşıyor.